Emlakçılık sektörü kozmopolit yaşamın nabzını tutan başlıca sektör kuşkusuz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Kahramanmaraş'tan seslenmekteyiz. AKBABA İnşaat Emlak Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı'nın konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Oğuzhan AKBABA bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Oğuzhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Oğuzhan Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Oğuzhan AKBABA kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben yaklaşık beş altı yıldır ortalama olaraktan bir yıl söyleyeceğim. Babamla beraber bu sektörün içerisindeyiz.
Sayın Tahir AKBABA ile birlikte.
Evet, Tahir Bey ile beraber birlikteyiz. Tabii ki benden önce babam vardır işin içerisinde.
Hı hı.
Ama bunun da haricinde tabii ki bizim de katkımız olduğu yerler var.
Evet.
Bu sektörde yaklaşık dediğim gibi beş altı yıldır devam ediyoruz.
Evet, baba oğul olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Oğuzhan Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Emlak ve gayrimenkul sektöründe yapılacak olan işler bellidir. Fakat AKBABA Emlak olarak sizin sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Bizim sunmuş olduğumuz hizmet, yani diğer emlakçı arkadaşlardan sadece farkımız şudur. Farkımız da demeyeyim aslında, onlar da bu işi yapabilirler, yapıyorlardır da. Bizim sadece amacımız burada güvenmek. Hani karşıdaki insanların, gelen müşterilerimizin sadece güvenini kazanabilmek amacımız.
Hı hı.
Burada hani yarın bir gün biz rahatça bir yere oturduğumuzda veya hani özür dileyerek söyleyeceğim, yastığa kafamızı koyduğumuzda gönül rahatlığıyla uyuyabileceğimiz bir ekmek parasını kazanma peşindeyiz.
Evet.
Kimsenin hakkını yemeden, kimseye yanlış bir şeyleri anlatmadan, daire satacaksak veya arsa satacaksak artısını eksisini, konumunu, nerede ne zaman prim yapabileceğinizi aklımızın yettiği kadarıyla anlatıyoruz. Müşterimiz beğenirse alır, beğenmezse kendinin bileceği bir şeydir.
Evet, kesinlikle.
Bizim sadece burada biraz önceki dediğim gibi sadece güvenmek, İnsanların güvenini kazanabilmek amacımız.
Evet. Evet.
Bu şekilde inşallah daha iyi yerlere gelmeyi istiyoruz. Daha da iyi olacak inşallah.
Evet. Şimdi AKBABA Emlak olarak e, al sat, yap sat ya da kiralama, ağırlıklı olarak hangi branşta burada hizmet veriyorsunuz?
Biz burada al-satla uğraşıyoruz genellikle ama müşterilerimiz bizim tanıdığımız insanlar falan olduğu takdirde tabii ki dairesinin fiyatını söylediği zaman biz onların satımlarında da yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Ama genellikle bizim yaptığımız, Tahir Bey'in yaptığı al-sat, ben de az çok biraz Komisyonculukla işte hani insanlara yardımcı olmak babında dairelerini satmalarla uğraşıyoruz, kiralamalarla uğraşıyoruz.
Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Kahramanmaraş'tan ve sektörün en iyisi AKBABA İnşaat Emlak Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.